Geçtiğimiz haftalarda Duygu Sarışın ile altı yıllık ilişkisini noktalayan Çağatay Ulusoy'un adı bir süredir İlkin Tüfekçi ile anılıyordu. Ulusoy'un meslektaşı Tüfekçi ile bir mekanda eğlenmesi aşk iddialarını ortaya çıkartırken güzel oyuncunun yaptığı paylaşım iddiaları güçlendirdi. Tüfekçi'nin daha önce Ulusoy'un taktığı şapkayla poz vermesi ise dikkat çekti. İkilinin takipçileri, artık sanırım aşk belgelendi ve bu detayla mesaj alındı yorumlarında bulundu.
Bu arada kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyoruz.
Amasya turnesinden dönerken feci kaza sonucu boynu kırılan ve omurilik yaralanması nedeniyle felç kalma riski yaşayan Sergen Deveci, tedavi gördüğü hastaneden kırk dört gün sonra yürüyerek çıktı. İyileşme süreci hakkında konuşan Deveci, gerçekten bir bebek gibi yeniden doğmak gibi ama bu biraz daha sancılı ve uzun bir süreç. Bir gün, yürüyebileceğim, diye ağlayacağım, aklıma gelmezdi. Hayata yeniden birinci seksen ikiden bakmak, o an gerçekten insanın gözleri doluyor, dedi. Geçtiğimiz sene Selin Ciğerci ile ikinci kez boşanan Gökhan Çıra, üçüncü kez nikah masasına oturuyor. yirmi gün önce gizemli sevgilisine evlilik teklifinde bulunan Çıra, sosyal medya hesabından teklifini duyurdu. Çıra'nın parmağında da yüzüğün olması ikilinin nişanlandığı iddiasını akıllara getirdi. Oyuncu Hilal Altınbilek, Ortaköy'de kazaya karıştı. Moralinin bozuk olduğu gözlenen Altınbilek, çok büyük bir şey yok aslında, yandaki araç geçerken arabama sürttü, şimdi işlemleri hallediyoruz. Allah daha büyük kazadan, beladan korusun inşallah diye konuştu.
Gitme buradan. Sen olmadan ben asla yaşayamam. Kesmiyor ne ilaç ne antidepresan. Hepimize iyi kötü bir şeyler oldu, bir sana olmadı hayret.
Arkadaşlar hava gerçek mi? Normalde spor salonuna gidecektim yürüyüş yapmak için ama dışarı çıkınca inanamadım. Yani sanki şu an olduğumuz mevsimde değiliz. Hemen dışarıda yürümeye karar verdim. Çok güzel gerçekten. Aslında üç yirmi gibi okuldan alacağım. üç on gibi. Alınca kesinlikle böyle dışarıda bu temiz havayı alsın. Çok güzel. Mevsimler tamamen değişti. Bakalım yaz ne zaman gelecek.
Gelecek dedi.
Ratingler öyle yaptı. Rating cihazları beş milyon altı milyonu A V'nin evine bağlı.
Alo. Antalya sahilinde zannettim kendimi.
Çok komik.
Evet. Ölmedi inşallah.
Gıdı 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 gıdı. Gıdı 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 gıdı. Yapma ya. Gıdı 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 gıdı. Gıdı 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 gıdı. Gıdı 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 gıdı. Aşkım. Gıdı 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 gıdı. Aşkım benim.
Kim ne der düşünmeden, bile bile yakma bizi, bana geri dön. El koynuna düşmeden.
Hayır. Allah Allah.